Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün Yusuf Ali ile beraber ne yapıyoruz Yusuf Ali? Ne oynuyoruz? Yusuf Ali söyleyemiyor çünkü bilmiyor ismini. Tabii ki Shark Bite 2 oynuyoruz. Ve popülerlerin popüleri, bir zamanlar efsane olmuş oyunumuzu oynuyoruz. Tabii ki karşınızda Shark Bite var. Ve yanımda da
Lütfen.
Bıcırık Yusuf Ali var. Hoş geldin. Evet, bugün Yusuf Ali ile beraber Shark Bite oynuyoruz. Yusuf Ali, korkuyor musun köpek balığından?
Hayır. Hayır.
Bence korkuyorsun.
Hayır.
Korkak Yusuf Ali. Aşağı düştüm.
Niye gidiyorum?
Bakalım şimdi burada ne varmış. Bu ne? Örümcek, örümcek.
Neredesin?
Ördek teknesi. Bende zaten ördek teknesi var ki. Nasıl var? Lan.
Abdül hadi oyunu. Asıl köpek balığından korkuyorsun değil mi?
Yo, ben hiç köpek balığından korkar mıyım?
Ben de Hayır, ben korkmuyorum.
Sen korkuyorsun. Sen korkuyorsun. Göreceğiz bakalım kim korkuyor kim korkmuyor.
Ben.
Oyun başlayınca göreceğiz. Kim korkuyor kim korkmuyor. Aa, gece de oldu, şimdi bittin sen. Bak, korktuğunu herkes bilecek. Hey sen hala videoyu beğenmedin mi? Hemen alttan videoyu beğen ve kanalıma abone ol. Çabuk, şimdi hemen videoyu devam ediyoruz. Videoya geçiyoruz. Sen çünkü korkaksın. Evet. Deniz ne kadar sakin. Dışarı atladım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Burası neresi la? Sadece köpek balığı ve onun gibi köpek balığı buymuş. Bir de hayatta kalan bir kişi var. Bunu John. John olmuş. Hazır mısın? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Başlıyoruz. Köpek balığı yenildi. Den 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 den.
Beni kanalına git. Abi beni kanalına mı geliyor?
Aha. Dur, oyunun sesini biraz kısacağım. Heh, tamam. Şimdi daha iyi.
Hadi başlayalım oyuna.
Aynen, başlayalım.
Hadi köpek balığı şartını başlayalım.
Aha.
Edelim çalışalım.
Böyle biri seçildi.
Benim arkadaşım seçildi.
Ya saçı aynı olan herkese arkadaşı dediği için arkadaşım. Evet senin arkadaşın seçildi. Yusuf şimdi seni davet edeceğim. Neredesin? Evet. Davetimi hemen kabul et.
Tamam.
Hemen hemen hemen. Hemen kabul et davetimi. Heh tamam.
Kakam geldi.
Burada. Ne?
Neyse. Önce ölelim önce sonra kakamı yapmaya gideyim.
Al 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 al. Evet. Videodan başlamadan önce tuvalete gitmeyen arkadaş videodan sonra tuvalete gidecek. Zaten iki tur oynayacağız.
Tuvaletim gelmedi.
Oğlum ne diyorsun sen? Bir tuvaletim geldi diyor, bir tuvaletim gelmedi diyor. Neyse boş verin arkadaşlar siz onu. Saçma sapan konuşsun o. Yusuf teknem nasıl karşıyım?
Canlı ver babana.
Teknem nasıl karşıyım? Köpek balığını ateş! Dandır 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 dandır.
Ben de saldırıyorum.
Saldır oğlum.
Saldırıyorum.
Köpek balığı bak sallarım üstüne. Kurt gibi kurt bu oğlum.
Mermim bitti.
Korkuyor musun köpek balığından?
Hayır.
Ben de korkmuyorum.
Mermim bitti.
Mermini değiştir. Şarjörünü pardon. Arkadan ateş çıkara çıkara gidiyoruz. Uçuyor muyuz? Yüzüyor muyuz? Belli değil.
Değiştiriyorum. Değiştirdim.
Güzel, merminin üstünü değiştir. Üstüne bak düşersin, otur.
Aa.
Otur hemen.
Aa.
Zıpla ön koltuğa. Ya. Hadi gel tekneye.
Hayır. Bilmiyorum.
Ver bana, ben getireyim seni.
Bizim bana yine yiyecek.
Aynen çok yer. Sakın zıplama bir daha. Ula köpek balığı sen bir hele gel bir. Bak ben sana ne yapıyorum.
Abi böyle ama böyle kal.
Şunu almaya çalışacağım orada arkadaşlar. Paintball.
Abi böyle kal.
Ne?
Böyle kal.
Tamam.
Yoksa göremiyorsun. Hayır.
Köpek balığı kardeş. Neredesin? Etrafa ateş ediyorum, beni gör. Beni gör. Oh, ben niye çıktım? Yusuf Ali arabayı sür istiyorsan. Süreceğim mi gemiyi?
Hayır. Yoksa bundan oluyor.
İyi sen bilirsin. Linus'un mesafe kalmadı.
Yok.
Herhalde öldüğünü bildiriyor.
Hiç Ben
Aynen. Aha köpek balığı. Ula köpek balığı. Ula hayat. Seninle köpek balıklık kalmamış.
Abi geliyor köpek balığına. Ben ne yapayım?
Seninle köpek balıklığı kalmamış. Uçarım bak ha. Aa. Sanırım gemiyi bozdum.
Köpek balığı köpek balığı ne bileyim ha.
Hayır. Geliyor. Yusuf oksijenini tut.
Tamam, tutuyor.
Allah. Burada vallahi ateş ettim ona. Vuruyorum ona. Ama geliyor vallahi, bize de yere geliyor. Geliyor. Ama korkmak yok.
Ama ağırlık da yok, tamam mı?
Aa geliyor. Oğlum iki kişi mi lan bunlar? Yusuf oksijenim bitti. Çık çık. İn. İn. Botun dışına çık.
Tamam.
Yedi seni. Hayır seni yedi. Eyvah beni yemeye geliyor. Lan bu ne? Halaycı başı olmuş. Halay çekiyor.
Bana mı?
Halaycı başı.
Öldü mü?
Yo, ölmedi, öldüremedim. Puy. Oğlum hala ateş çıkıyor gemiden. Nasıl bir gemiyse. Söyle beni izle, tamam mı? Bak burada izleyebiliyorsun beni.
Ya
Mesela. Aa ben buradayım bak. Aa kazandım. Bakalım birinci kim ve birinci yüzdeyiz benim. Evet. Birinci.
ben de ikinciyim.
Evet. Çünkü bayağı fazla vurdum. O MVP oldum.
Ben yokum.
Sen de sonuncu olmuşsun. <laughs> Hiç vurmadın çünkü.
O zaman niye yan yan döndü? Sen ben
Yeni bir tane tabanca aldım.
Şimdi seçeceğim göreceğim.
Hadi inşallah ben seçilirim. Yo ben seçilmedim. Az önce ben de %3'tüm.
Aha!
Seçilmedim.
Aha! Aha! Burada mı? Bana geliyor biliyor musun?
Ne?
Buradan bana geliyor.
Ha.
Ama nasıl bana? Bana gelme. Aha, sana geliyor. Sana geliyor. Ya aşağı ya alırsın sesini.
Ne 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 ne.
Evet bye. Ya alırsın.
Ne? Ne diyorlar sen?
Ya. Hey.
Aa, hazır mısın? Paintball.
Ya.
Paintball tabancamla onu ateş edeceğim.
Hey.
Tamam tamam.
Yusuf Ali silahını çıkar ve ateş etmeye başla. Her yere ateş et Yusuf Ali. Köpek balığını boyayacağım şimdi.
Gece oldu. Korkuyor musun şimdi?
Hayır.
Yok. Ama gece oldu.
Ben asla korkmam. Geliyor. Vallahi geliyor. Korkmuyorum. Korkmuyorum lan senden.
Hayır, köpek balığından korkuyor musun gece oldu?
Hayır.
Beni ben o beni öldüremez ki zaten.
Ne münasebet.
Beni öldüremiyor.
Bak şimdi ona bir sürü ateş edeceğim. Pardon abi, seni boyamak istememiştim.
Ne harikanın yine sana kazanayım ya. Sana kazanayım.
Kazanırız kazanırız. Hayatta kalacağız. Merak etme, yenilmeyeceksin.
Ama iki...
Burada abin var. Mükemmel kaptan. Evet, şu anda yenilmeye hazırlanıyoruz.
Ya öldüm.
Nasıl lan? Yedi mi seni?
Evet.
Ya niye atlıyorsun <laughs> tekneden?
Kendisi oldu.
Aa, burada vallahi. Oğlum bu kör galiba ya, beni görmüyor.
Ya yardım et, yardım et.
Bana bak, seni döverim. Oğlum üstünden geçtim köpek balığının. O kadar kör.
Abi yardım et. Gel buraya doğru.
Hayatta mısın sen? Neredesin? Zıpla bakayım ben.
Yanına geliyorum.
Ha, buradasın. Gel çabuk.
Evet.
Bin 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 bin.
Geliyorum.
Çabuk bin.
Evet.
Koltuğa bin.
Tamam. Geliyorum hemen. Gelemiyor. Abi
Geldi. Yenileceğiz galiba. Yiyecek bizi.
Ben mi hazırlayacağım? Bunları ben çabuk.
Aha.
Al, al sana, al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana, al sana.
Vurun vur. Aa, burada vallahi. Ya niye atladın?
Yardım et.
Geliyor. Geliyor.
Yardım et.
İnsanı buraya doğru geliyor. Kardeşim bırakmadan hiçbir yere gitmem, tamam mı?
Kurtarma oldu solda.
Çık çabuk çık. Hadi biraz atlama.
Tamam.
Bak illa kırmızıya basmak zorunda değilsin. Şuna da basabilirsin. Ha, kırmızıya basmak ateşmiş. Sen ateş etme en iyisi.
Tamam.
Bin hadi gemiye. Aa, biri daha mı geldi yanımıza? Heh. Tamam hadi gidiyoruz.
Buradan mı geldi?
Aman dikkat et Yusuf Ali. Bu sefer de sıçrama gemiden. Bu köpek balığı kör çıktı. Ben bu bizi yer diye düşündüm ama yok. Tipine bakayım. Tipi de iğrenç zaten. Bizim şey yener. Yener.
Bizi Gözlük takmış. Egemen Kaan babası. O.
Ne Egemen Kan yani?
Onun
Öyle bir şey mi var? Oğlum o ne ya?
sırada öyle biliyor musun?
He, ben onu izlemiyorum.
Ben onu izliyorum.
Saçma ya.
Ben onu izliyorum.
Ben sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Aa, geldi vallahi. Bizi yiyecek galiba Yusuf Ali. Oğlum ezik çıktı lan. Oğlum kör galiba bu. Kaç tane gemi yedi bizi yiyemedi hala. Ve kaç kez üstünden geçtim. Sanırım yine birinci olacağım. Oğlum kaç kez vurdum lan.
Ama geldi.
Köpek balığına taktım vallahi.
Vallahi geldi, biliyorum.
Nerede o? Ben atladım aga.
Ben gidiyorum.
Avlayacağım o köpek balığını.
Ama ben kaldım, beni yiyecek.
Yusuf teknede kalsan. Köpek balığının yanına gideceğiz. Onun da ölümüne savaşacağız. Ne oldu? Sen korkaksın tabii.
Hayır.
Sen yanına gitmiyorsun.
Evet tabii.
İddiayı ben kazandım.
Tabii tabii ya tabii.
İddiayı ben kazandım.
Ne güzel korkmuyorum ya.
Yusuf Ali kaybetti. Yusuf Ali korkuyor köpek balıklarından.
Hayır korkmuyorum.
İddiayı ben kazandım. Bana ne?
Şimdi çıkalım.
Bakalım birinci kimmiş? Yay! Yine birinci.
Spiderman ikinci olmuş.
Aa, bu sefer sen sonuncu değilsin. Sen yine yedinci olmuşsun ama sonuncu değilsin. Sen hep yedinci oluyorsun.
Aa, Spiderman teknik buldum ama.
Senin teknene mi binelim?
Evet.
Tamam, bu son tur, bundan sonra bitecek. Hadi lütfen ben seçileyim. Yusuf Ali lütfen. Ya Yusuf Ali ya da ben. Hadi. Ya Spider-Man seçildi.
Spiderman şimdi bizi yiyecek. Kameradan mı var bu arada? Bu arada kameradan da var değil mi? Al.
Aha.
Gidiyor çiçeği.
Evet, video. Oğlum sen video çektiğimizi bilmiyor musun?
Gidiyorum.
Video çektiğimizde haberi yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu an burada bir problem var. Aa, bize 3 kişi daha, 2 kişi daha katıldı. Aa, bir kişi maalesef ayakta kalacak.
Onlar buraya tutmamış. Artık buraya.
Arkaya bindi o. Hadi gidiyoruz. Veriyorum gazı. Verdim aga.
Verdim ona.
Arkada biri var. En arkada. Çuvalın orada.
Kameradan yanımızda. Kameradan.
Kameradan değil oğlum. Bilgisayar kafa.
Bize
Aga be.
kafa öldü bizi.
O kafayı bilmeyen yoktur.
Yani
Nerede bakalım bu yaramaz köpek balığı?
evet bunu adamız zorunda abi.
Oyundan çıktı.
Çık lan karşıma. Çık lan karşıma.
İnsanın kafa oyundan çıktı.
Adam sen gel, erkek gibi dövüşelim.
İnsanın kafa oyundan çıktı.
Yine biz kaldık, tek başımayız. Tek başımızdayız.
Evet.
Çık lan adam sen gel. Adam sen gel, erkek gibi dövüşelim lan. Erkek değil misin lan sen? Bakayım. Erkeksin. Sen bir süper Spiderman'sin. Spiderman olsa ben de savaşırdım. Sen korkaksın.
Yok. Ben mi?
Sen değil, Spiderman. Anında bu. Zaten Miles. Bu da siyah Spiderman zaten.
Ben korkak değilim.
Miles doğru yazmış ismini. Allah! Hakkını helal et Yusuf Ali, yine döndük. Ters döndük. Teknenin üzerine çık.
Tamam.
Buradan ateş edeceğiz.
Ne? Güzel.
Dikkat et, teknenin üzerine ona ateş edeceğiz.
Sen bizi yedik ha.
Hiç yenemez.
Sen düşersin ha. Abi hadi ateşi yaksana.
Oy, şu an çok havalı duruyoruz. Yine ekran görüntüsü alacağım. Mükemmel havalıyız. Bakalım. Oo, mükemmel ötesi.
Benim bacaklarım suda değil. Benim bacaklarım suda. Benim bacaklarım suda.
Ha, benim de bacaklarım suda.
Hayır, ayaklarım suda.
Evet. Benim ayaklarım suda, senin bacakların tamamen suda.
Yo, ben oturuyorum ki. Ben oturuyorum ki. Oturuyorum. Oturdum ben. Baksana ben oturdum.
Neredesin köpek balığı?
Ha?
Oğlum kazanacağız galiba. Aha orada.
Ondan.
Yusuf Ali, gemiye biniyoruz. Bekle, ben onu düz çevirmeye çalışacağım. Geldi. Beni yedi. Yedi beni. Tek baş... Aa, ikimiz de yemiş. Bu sefer ikimiz de hayatta kalamadık.
Gece oldu.
Evet, erkek sen. Böyle işte.
Spiderman kazandı.
Ama birinci olmuşum. Yine birinci olmuşum.
Ay, Spiderman birinci oldu.
Köpek balığı kazandı. Bu imkansız. Bu olanaksız. Öyle bir şey olamaz. Son bir tur daha oynayacağız. Sonra videoyu bitireceğim.
Yamuk kalkmışım gelmiş yamuk.
Ya da şimdi bitirelim videoyu. Eğer çıkarsak videoyu devam ettiririm. Yok. O zaman videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Şimdi yok.
Some a ball fight, some of them a holla. Sight them a come from me satellites, can I send a army a man? We protect we border. Tactically place MC pan every corner. Bad man a rude boy, guard the barrier, Koji. Ambush them with the fire, MK place the nose. Pressure pull it hotter. Cause if we get you, the paper, so well you get torture. Army, the army, I'm in the army, a man. Tight them a come from me satellites, can I send a army, the army, I'm in the army, a man. If we get you, the paper, so well you get torture.